Biraz bekleyelim. Biraz bekleyeceğim. Şu an kim geldi göremiyorum ama iki kişi görünüyor. Evet arkadaşlar. Ben sadece çalıştığımı veriyorum arkadaşlar. Bunu buradan belirtmek isterim. AGF'ye kesinlikle bakmıyorum. Şu an kim geldiyse selam olarak yazarsa sevinirim. 3 kişi olmuş. 3 Ağustos 2022 İstanbul Altılısı çalışmamı atacağım arkadaşlar size. Söyleyeceğim daha doğrusu. İkinci altılı veriyorum ben biliyorsunuz. Yarın İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Elazığ'da grubumda yazılı olarak vereceğim. Şimdi arkadaşlar 3 Ağustos 2022 dedik. Yarışlar enteresan bitiyor. Bakın dikkat edin yarışlara. Gelmeyecek atları da bazen getiriyorlar. Bunu da buradan belirtmek isterim. Yarınki yarış çok zor. Bana göre zor arkadaşlar. Bilmiyorum. Siz değerlendirirsiniz. Şimdi dördüncü koşuya baktığımızda iki yaşlı İngilizler Maiden 1200 metre sentetik kum arkadaşlar. Şimdi burada iki at formala geliyor. Biri My Sinis, nasıl okunuyor bilmiyorum ama My Chance mı diye okunuyor. Sunshine. My Sunshine. Ben böyle okuyorum arkadaşlar. Okunuşu nasıl bilmiyorum ama 6 numaranın. Diğeri de Makale, yani son yarışı 4. Bu atların ikisi çok formda geliyor yani bu gruba. Ama şunu söyleyeceğim ben size. Eğer benim dediğimi yanıltmazsa bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ben size bu altılıyla ilgili bir önce ayakta. Burada bir at var. Benim gözümden kaçmayan 8 numara. Tia Gift, yani bu at özellikle ben 9'u tek tutuyorum da bu 9 grup 3 atı olacak at da, yani şöyle söyleyeyim, bu dördüncülüğü beni tam tahmin etmedi. O yüzden ben sıralamada o da var arkadaşlar. Ama ben 5-6 ön plana bayağı çıkmış. Onu söyleyeyim. 8, 7, 5, 6, 9. Yani benden 5'ten 9'a kadar arkadaşlar burası. Onu söylemek isterim. Ama ben normalde yani şu atlar ilk defa koşmuş olsaydı 9'u gözü kapalı tek atardım. Onu söylemiş olayım. Çünkü ben bu atı Tivo Biskin. Yani ben bu atı çok üstün, bunlardan çok, yani çok kat gömlek üstün, yani 2 kat 3 kat gömlek üstün bir safkan bu at. Ama benim tahmin etmedi yani. Benim koşusu tahmin etmedi. Onu öyle söyleyeyim. Yani çok iyi koşar, o ayrı bir konu. Evet arkadaşlar, geldik ikinci ayağa. Şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu koşuyu kafamda koşturdum. 196 gündür koşmuyor. O sebepten dolayı buraya 2 at vereceğim. Yoksa normalde 6 numara Naklov bende tekti. 196 günlük koşmadığı için yanına 2 numara Koca Vezir'i Akın Sözen'le önereceğim arkadaşlar. Ben de 6-2 onu belirtmek isterim. Geldik 3. ayağa. 3. ayak yine bir Yardımlaşma ve bilmiyorum bir dernek koşusu da kısa vade 6, kısa vade 7, 2200 metre kum. Arkadaşlar şimdi ben burada şunu söyleyeceğim. Bu at kendine acayip unutturdu. Bakın çok büyük sürprize imza atabilir. Onu söyleyeyim. Alev Kıran. Gökhan Kocakaya bu ara hiç ummadığınız yarışları alıyor. Bilginiz olsun. Yani favori de getiriyor. Hiç ummadık at da getiriyor bazen. Şimdi bir numara Linolis, ben bu atı eledim arkadaşlar. 61 kiloyla koştuğu için. Ben sarı yerliyle Alev Kıran'ı ikisini başta önereceğim. Sonrasında 5 numara Yıldırım İzi ve 7 numara Gölalan diyeceğim. Yani ben de burası 2, 3, 5, 7, 1 numarayı eledim arkadaşlar. Onu da buradan belirtmek isterim. Geldik 5. ayağa. Nuri Dürüst koşusu kısa vade 6. Arkadaşlar bu grubun 7 numara Carpe Diem Baby çok kaliteli bir safkan arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın handikap puanı 45. Aman diyeyim bu ata dikkat edin. Pardon 4. ayak, pardon ben 5. ayağa geçtik zannettim. Nuri Dürüst koşusu kısa vade 6500 metre sentetik kumda. Ben 5. ayağa gitmiş arkadaşlar bu arada. Şimdi Kaptan Face burada favori çıkmış. Yarın %90 favori çıkacaktır. Ama ben size şunu söyleyeyim. Miss Beren boş at değil arkadaşlar. Ahmet Çelik'i bindirmişler. Keşke bindirmeselerdi. Çünkü 3 tane 0-0 olan yarışları var. Yarın yüksek ganyan çıkardı. Ahmet Çelik de tutulur. Ve son olarak da arkadaşlar 2 numara Anadolu Prensesi diyeceğim. Yani ben de burası 2-3-6 onu söylemek isterim. 5. ayakta 3 yaş Araplar 1200 metre içinde Yüce Kan'ı ben tek tutuyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Rakip olarak da Dündar Zade'yi tutuyorum 1 numarayı. Şimdi geldik son ayağa. Son ayağa arkadaşlar, yani bu oyun teksiz çıktı. Ben çalışmam, ne çıkıyorsa onu veriyorum arkadaşlar. Ha son ayakta benim alternatif tekim var mı? Evet var. Son ayakta arkadaşlar handikap 17, 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetik kumda 11 numara Alevins benim alternatif tekimdir arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. 3 numara Karavetar, 5 numara Kalkandere, 7 numara Eğil Ateşi. Şunu da söyleyeyim. Bu koşuda eğer benim tahminlerim burada sıralı beşli bahis de var. Bu saydığım 4 at arkadaşlar. 11 tekim Alvin Wings alternatif. Rakip olarak da 5-7-3 dedik. Kalkandere, Eğil Ateşi, Karavitr. Şunu söyleyeceğim. Eğer benim tahminlerim, analizlerim genelde tutuyor. Ben burada bonusun 4. ya da 5. olacağını umut ediyorum. Eğer 4. olursa da bu verdiğim 4 attan 5 attan tabela tutarsa çok tatlı para verir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ben bonusun 4. ya da 5. olacağına inanıyorum.
Buradan hepinize bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim. Tekrar buradan tekrarlayayım. Birinci ayakta ben 9 numarayı normalde tek tutuyordum. Yalnız ilk koşusu beni tahmin etmediği için burayı 5'ten 9'a kadar söyledim arkadaşlar. İkinci ayakta Naklov'u tek verdim ama 196 gündür koştuğu için risk alamadım. Koca vezirsiz oyun yapamadım. Yani burası 6-2. Üçüncü ayağa geldiğimizde ise burada sarı yerli, Alev Kıran, 5 numara Yıldırım İzi ve 7 numara Göl Alan. Leonidis'i 1 numarayı neden eledim? 7 numara aralarında 7 kilo olduğu için eledim arkadaşlar. Dördüncü ayağa geldiğimizde Nuri Dürüst koşusu kısa vade 6'ya geldiğimizde Anadolu Prensesi boş at değil dedim. Miss Beren de boş at değil dedim. Ahmet Çelik biniyor. 3 numara Kaptan Face de yarın sürdürek favori çıkar. %50 AGF alır diyorum. 5. ayakta 7 numara Yüce Kaan. Çok kaliteli at arkadaşlar. Onu söylemek isterim. Bu at bu grubu çok rahat geçerse yarın büyük bir tay geliyor. Onu da buradan belirtmek isterim. Yani büyük bir at geliyor. Ve Dündarzade'yi de 1 numarayı da Kaysbert yavrusu Haber Batur. Onun pedigrisi de çok iyi. Onu da rakip olarak önerdim. Son aya geldiğimizde ise 11'i tek verdim. Alevin Vinci, 5 Kalkandere, 7 numara Eğil Ateşi, 3 numara Karavitir. Ben 9 numara bonusun burada 4. 5. olacağına inanıyorum. Siz değerlendirin. Kendi tekinizi atın. Ben çalışmamda ne çıkıyorsa onu veriyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Desteklerinizi arttırırsanız sevinirim arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız da yeni gelen arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı geceler. Yazdığınız ganyan olsun. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Grubumda biliyorsunuz Elazığ'ı yazılı bir şekilde veriyorum. Bilginiz olsun. Saygılar.